Arkadaşlar bugün Sneak Peek oynayacağız. Bakın nasıl bir bölüm olacak size. İlk defa gördüğüm şeyleri göstereceğim. Ben onları şimdi öğrendim. Arkadaşlar gidiyoruz. Umarım başımıza bir şey gelmez. Hop. Bakın işte ya şunu çözemedim. Bunu değil de. <laughs> Bak bunu çözemedim. Geç kalmadan Pixel üç D'yi yapalım. Size orada etkinlikte silahları göstereceğim. Harika silahlar var oğlum, harika. Dün gösterememiştik. Bir dakika olmuş ama bu sefer özel olmayacak. Olmayacak. Ben bu büyüklüğüne kadar durdurdum. Arkadaşlar maç başlıyor. Herkes yerlerini alsın. Hadi bakalım. Savaş vakti. Lan ya gerizekalı mısın? Ulan ulan gel gel. Hain bunlar, hain. Lan. Bana mal gibi saldırma. Ayıp oluyor kardeşim ama. <clears throat> Bak kardeşim. Eğer sana vurdum. Tek attık. Ana! Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Arkadaşlar bu arada hala hastayım. Beni anam. Ne yapıyorsun ya? Pislik. Mal. Geliyoruz. Arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin için hasta hasta çekiyorum.
Bu arada şimdi <coughs> bütün adamları öldüreceğim. Hatta size ilk önce bir spreyi göstereyim. Arkadaşlar ya şu adamların yüzünden bir spreyi göstermedim size. Değil mi? Doğru söylüyorum. Öldürmeyin lan beni. Göstereyim. Evet. Ready. Durun. Arkadaşlar şunu şuraya alacağım. Durun arkadaşlar. Heh. Tamam. Bakın, bakın nasıl çok güzel bence. Sprey. Nasıl? Anam. Gerizekalı mısın kardeşim?